Bence oldu bizim komp ya. Güzel duruyor. Rogu kardeşimiz Brand'le adamları yakarsa A P damage'i oradan alırsak falan auto win.
<chuckles> Oradan o beş kişilik ulti atsa ben beş kişiye ulti atsam kanka.
O ne lan ki?
<chuckles> E, lig analizi yapayım mı size arkadaşlar?
Yap aslanım.
Katarina iki buçuk milyon kanka. Öyle bir bilgiyi vereyim sana ben.
<chuckles>
<chuckles> G G mid open.
<laughs> Katarina iki buçuk milyon.
Oo beyler herifler çok kalın.
Ne kadar kanka?
Ne kadar kalın? <chuckles> Sorunun cevabını duymak
<laughs> Ona göre hazırlayayım ben kendimi.
Ağır kalınlar.
istemiyorum.
Çok kapkalınlar.
İlginç hareketler, anlamıyorum ben ya. Ne yaptıklarını karşı jungle'ların. Tekrardan mid'e geliyor kanka adam. iki level'ım ben hala.
Yok, yok.
Şuradan sana gelecek ama ben de geleyim, bekle. iki level'ım da oynarız belki ya.
Helal Kaan.
Helal oğlum lan.
Bayıldım ya.
Base atıyorum.
Oha lan minyondan nasıl oradan geçiyor ya?
Ve hey, adamın teleportu yok. Alacak bana bu.
<chuckles>
Ezreal'e vursaydın lan Isaac.
Ne?
Minyonları tanklıyordu adam.
Oğlum Lux'ın canına bak. Lux daha kolay ölecek.
Tamam. Kaan sırtındayız kardeşim oyun.
Ay.
<chuckles> Oyun bir cehennem şu an benim için.
Cehenneme döndü mü oyun Uğur?
Benim için de cehennem.
Benim için cehenneme dönmedi. Ben zaten cehennemdeyim.
Rogu bu adam da geçiyor benimle.
Geliyorum ya kanka. Girsene oraya. Gir gir. Ananı s- Tapa yürüdük, kill kaçtı ya.
Ben bu seti kessem mi daha acaba ya?
Kanka öyle bir Renekton oynaman lazım ki. Gerçek bir timsaha bürünmen lazım bu oyunu tutmak için.
Rogu tamam çık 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 çık.
Gerçek bir timsah.
Gerçek bir crocodile olman lazım kanka bu oyun.
<chuckles>
Gerçek bir timsah olamazsan
Ya o kanka adam çok rahat oynuyorlar ki.
Slash F. Oynar kanka adam Jarvan'la Blue alıp bak arkanızda da Katarina var beyler.
Oo.
Esale gidiyorum çarparak
Oo. <laughs>
Au.
duvarlara.
Kata selamun aleyküm yaptı bize bir anda.
Jarvan ne oldu? İki tane kill aldın götün mü kalktı şimdi senin?
Bu adamlar
Biz dileniriz hacı.
Seni
Yok.
ghostluyor abi.
kendime getiren kill'i yaptım ben beyler şu an.
Bu adamlar bizi ghostluyor, ben size söyleyeyim.
Yok ya kanka.
Görürsün kanka, anlarsın ileride.
Kaan geçi.
Dikkat et, dikkat et, anlarsın.
Globale açıldık herhalde. Yabancılar ghostluyor şimdi. Türkler bitti ama.
<chuckles>
Net ghostluyor bu herifler. yüzde yüz eminim.
Globale açıldık ha.
Yapma.
Kanka hiçbir şey yapamaz o adam. Dön kapış ya o adamdan kaçacaksan.
Rogu altı olmadı mı lan sen?
Bak altın full.
Ne yeni beş oldum.
Kaan'a bak hadi.
Ay hadi lan Kaan. Solda senin resmini göreyim kanka.
Kanka Lux arkamızda, Lux arkamızda.
Oy.
<laughs>
Bak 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 Jarvan şurada yeşil yok kanka.
Kanka bir an solda Katarina'nın resmini göreceğim diye çok korktum Kaan.
Yok kanka. Bu oyunu kazanabilir miyiz? Ben oynuyorum da. Var mı öyle bir imkanımız?
Sen de gö vereceğiz kanka, bu bot lane'i taşıyacağız Kaan. Şaka şaka Kaan.
<laughs>
Bu, sen, sen herkesi taşıman lazım. Ben dahil. <laughs> Bot lane, ben, Mert.
Oğlum adamlara fazla kill vermeyin.
Bütün yük senin omuzlarında.
Tamam, kill vermeyin dedim o zaman adamlara yani işte.
Bütün yük senin omuzlarında.
Bir, bir, bir tık safe.
Taba bas ve ben de bot lane'e bak kanka. Bot lane'in durumu yine ben benimkinden daha iyi, sana öyle söyleyeyim. <laughs>
Base atmamış adam.
Kaan'ım ondan bir tane kill çıkartayım ben.
<laughs>
Böyle bir Q,
N T Mert.
Bu adam daha para vermiyor kanka.
Q'luk can bırak da kanka. O zaman sana Katarina'ya karşı kendi resmimi çıkartayım mı solda?
Çıkar.
Rogu bir onu C C ile sokup üstüne içinde ulti gezdirmen
Adam gitti lan.
Ne çok kanka, neye sokuyorsun ki?
lazım.
Adam çok
Of, helal lan
Zaten ne yak oğlum
rahat oynuyor ki yani.
oğlum sana.
ananın amına doğru.
Helal lan.
<laughs> iki milyon Katarina'yı nasıl devirdik?
Ay.
Ela aa alışmışım.
Oğlum adamlar C C chain'e soktu beni.
Bu oyunu ben taşıyacağım ya. Bu oyunu taşıyamayacağımı düşünen varsa perma atar mısınız onlara?
Beyler.
Ben şu bot yardım.
Bot lane'deki kuleyi defleyin lütfen. Full def oraya.
Ben yardım lazım buraya.
Oğlum şu Isaac'e üzüyor çocuk bugün bütün gün dilendi ya. Isaac.
Dilencilik main işim oldu oğlum benim.
Çocuk oyundan zevk almadı bugün Flex'ten ya.
Ben aldım bunu.
Derken Rogu
Yeni.
Rogu iyi tuttu.
birendi.
İyi tuttu Rogu orada, helal lan.
Beyler oyunu döndürdük. Her lane'de güçlü şu. Tap'taki mid'deki C S farklarına bakın yani. Katarina bota gel geliyor herhalde beyler. Birazcık bana bir zaman versenize yavrularım.
Rogu çıkalım
Bana.
Ben de top'tan plate alıyorum.
ya.
Azıcık duruyoruz. Ben first tower aldım.
Kanka biz gidelim başka lane'e gidelim direkt. Hiç buraya gitmeye gerek yok.
Aldım first tower'ı. Mis.
Tamam artık kuleyi salabiliriz.
Bok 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 güzel değil beyler.
Tamam tamam ölmeyin ölmeyin.
Tamam, ölmeyin, plate kasacağım bottan. otuz saniyede iki tane çıkar herhalde.
Bir tane alsan yeter kanka. Isaac onları döveceğim. Biraz daha öyle dayak yesene. Biraz daha öyle dayak ye. Dayak ye, dayak ye.
Şuna vursana.
İki tane aldım plate.
Bu zaten şey ya.
Üçüncüye zorluyorum.
Helal aslanım.
Güzel güzel oğlum.
Helal.
Bak bak salağı keseceğim birazdan, haberi yok.
Şu midi alamıyorum.
üç, üçüncü plate'i aldım kanka. Amına koydum buranın.
Midi alamıyoruz mu ya midi? Aha. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Bir şey yok.
Ah zehirin ananı avradını.
Dongut yedim.
<clears throat> Helal. <clears throat> Rogu öldün mü?
Ya.
Logucum benden bir şey çıkmaz.
Ne diyor?
Heal yetişmiyor ki oradan. Fuck. Sorry Rogu.
Kanka atmayacaksın zaten.
Ama
Bırak ben şey bu.
Ölüm botu.
Kanka Ezreal bot öldüm.
Bak buraya.
Aha.
Helal Uğur.
Helal lan sana.
Helal.
Uğur'a bak.
Dur al oradaki şeyleri kanka sen.
Aynen aynen.
İnce oynadı.
Bak gelin bir de şimdi.
Canım da doluyor. Bak bak bir daha gireceğiz Kaan'la.
Mide gel.
Bak ben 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 giriyorum, bunlar bana dalar zaten. Bak şuna.
Aha. Geldim geldim geldim.
Kaan'ım oynadık.
Siktir dikkat kata dikkat kata dikkat.
Güzel stun attım. Yok ya oynuyor.
Ananı. Bana nasıl attı lan? Minim bile yoktu. Niye bana bu şey attı Q? Mert sen bana W mu bastın? Kanka.
Öldüm.
Bir saniye.
O çık çık kata var. Kata dokuz iki.
Beyler benim grup olmamam lazım sanırım ya. Side lane gitmem lazım. Mert'in de arkama gelmesi lazım. Benim Mert'i biraz oyunda ekranında görmeye ihtiyacım var yani.
Kata çok tehlikeli.
Mert daha yeni döndü ya oyuna muhtemelen.
Tamam ben bota gideyim, güçlüyüm. Arkama Mert gelsin, kazanırız bence iki ve iki, üç ve ikiye. Ama böyle ben mid'e gelirsem kaybederiz. Item, split push item'ı var bende. Böyle lane'leri pushlayalım, diğer lane'leri. Sett falan mesela boş geziyor şu an.
Bota yürüyorlar, bota yürüyor. Ne yapıyor lan o?
Adam boş geziyor yani. Mid'deler. Kuleye vuracağım. Jarvan botta bak. Ben şimdi burada kendimi...
Helal Rogo öldü mü? Ölmedi.
Ölmedi.
Göster, ben arkandayım.
Oha.
Abi öyle bir şey yok. Öyle bir arkada durma yok kanka ya. Ya durmayın. Bir tane iki üç tane ward atın salın işte.
Ne yapayım?
Kule alıyorum bottan.
Kata çok
Oğlum adam benim arkama geldi de arkasına gittim adamın işte.
Hayır mid'e dedi onu. Mid'den yarıyorlar abi şu an.
Yo Mert'e dedim.
Mert'e mi dedin?
unlucky. Oy. Gelen var mı?
Var, geliyorum ben arkalarından.
Bu ne amına koyayım?
Ben de yürüyorum, ben de yürüyorum, hadi.
Ben Kata'dan bin gold aldım.
Oyun lose ya gibi.
Bitmiyor değil mi oyun?
Bitti.
Bitti
Bitmedi.
Dur bakayım belki tutarım.
harbiden ya.
Adam outplay etti beni bottaki. Teleport diyorum şuraya. Beyler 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 yok mu şu Lux'a?
Geldim geldim koşuyorum. Ama kaçacak. Hop.
Bak tamam teleporta dönelim. İshak.
Dövün lan onu. Tamam.
Helal.
Helal bu arada.
Baron, baron deneyelim. Ben ben de doğacağım,
Oğlum base'imiz
Benim
baron deneyelim.
base'imiz folloş olmadı mı?
Şu Jarvan'a Jarvan'a.
Niye? Yapın, yapın, yapın.
Bak ya, aynen yapın fightlayalım.
Yapın. Bir daha kazanamayacağız. Kazanamayacağız daha. Şu, yapın şu baronu. Kaan dursun oralarda bir yerde. Kaan bak ben de buradayım. Sen adamlara doğru da bakabilirsin.
Jarvan çalmasın kanka. Adam üç level fark at yani üç, üç level önde.
Oğlum öldüm ben.
Ben de öldüm oğlum.
üç level önde.
Kata sikti.
Kataya dikkat.
Oo.
Kataya stun.
Ha, çok güzel.
Kata bizi.
Devam et. Devam et.
Oğlum arkaya ben devam edemiyorum.
Helal.
Uğur oynar mısın orayı kanka sen?
Gel bakayım belki.
Set falan da burada ya.
Kaan kaçamayacak. Kaçtı lan.
Ne yapıyor lan o?
Derken.
O da öldü.
Nice.
Oyun bitti ya.
Bitmedi lan. İshak şimdi farmları alacak midden hayvan gibi de. Adamlar da baron alacak galiba.
Isaac onları bir saatte alır ha.
Ha bir tek minyonlara vurabiliyorum da bari onlara vurayım kaldı.
Ay, var mı bana yardım?
Kaan'a koşalım hadi. En kötü ölüyoruz.
Geliyoruz.
Kata da gel. Aa, nasıl dodge'ladım ama Rogu? Ananı avradını sikeyim.
Geliyorum, geliyorum bir de, geliyorum bir de, geliyorum. Jarvan'a al, combo yap Rogo.
Öldüm kanka. Oha. Adam ölmüyor beyler.
Tamam, tamam.
<laughs> Ölümsüz amına koyayım.
Full adam gargoyle kasmış ya. Ne kadar iğrenç herif ya. Full tank.
Ölümsüz gaming. Last fight.
Bir tane ultisi olan adam yok takımda. Minyonları kesin.
Aha ultileriniz geldi. Oyun bizde ya.
Ultiler geldi.
beş
Easy game.
Hadi.
saniye benimki.
<laughs>
beş.
Hadi.
Ezreal'ın
Biri
Ne yapıyor lan o?
ace'i yok.
yapsın Rogo.
Ezreal intliyordu aslında.
Kanka Ezreal'ın E'si yok.
Aha.
Gir Mert gir.
<clears throat>
Lan adam beni zıplattı ya.
Kata kata kata.
Katesik katesik tamam.
Tamam, belki yenersiniz. Oğlum yeniyorsunuz lan. Bu Isaac.
Pente sal penteyi, sal penteyi.
Helal Uğur. Penta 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 yok ama adam kaçacak.
Hadi vur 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 vur. Et penteyi.
Kaçtı ya.
Tüh be. Dur lan. Ver lan penteyi.
Koş lan. Ay. Drake'i alalım.
Drake, Drake.
Drake'i aynen bir alın.
Ha midi pushlayayım, midi pushlayayım, ben alacağım Drake, sonra bot wave'i de alacağım. Bak bana, bak bana.
Bak çocuğa yardım yardım yardım.
Tapa T P'ledim, tapa T P'ledim. Jarvan yok, Jarvan yok.
Kata kat.
Alacağız fight'ı beyler.
Tamam. Ha canlarımız çok az.
Çok güzel.
Kata öldü.
Helal oğlum, helal helal helal.
Devam şuradalar.
Tamam mid istiyorum, mid istiyorum.
Midi, midi deflemek lazım sanki.
Tamam, ay- biri gitsin.
Tamam fight yap. Bırak sal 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 sal.
Tamam saldım kanka.
Bu kim?
Jarvan.
Kanka salma, salma ya. Abi Kaan çıkamayacak bu.
Abi
Oğlum niye çıkmadık ya? Tower gidiyordu.
Çıkamazdı Kaan oradan bu kadar gittikten sonra. Neyse bitirmiyorlar.
bak.
Sterak bitti benim.
Geliyor ha, Lux geliyor ya bak. Deneyecekler galiba.
Son item'da ne kastı? Ya şunu düşünmeye gerek yok ya. Son item alamayabilirim. Aha, Ezreal'ın ace'i yok.
Ananı.
Nice. Tak, birebir
Güzel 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 oğlum.
Aa, güzel güzel.
takas.
Ben çöpüm. Onun ölmesi daha worth.
Brand doğdu, Rogu doğdu, Rogu doğdu. Tutar.
Helal Rogu. Kes oğlum onu.
Uğur geliyor, Uğur geliyor, Uğur geliyor, Uğur geliyor.
Ben geldim geldim.
Uğur.
Set de geliyor. Hadi aslanlarım.
Kanka set var orada bir tane.
Tutun tutun tutun. Süper. Jarvan Jarvan oyunu bitiriyor.
Stun geliyor, stun geliyor.
Oğlum Jarvan.
Oğlum ne yapıyor bunlar amına?
Tamam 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 güzel güzel saldı.
Aa.
Adam oyunu bitiyor.
Aa, kanka geri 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 geri.
Ya ya Rogo tutar onu. Helal lan Rogo.
Tutar mı? Kaan'ın canı azalmıyor lan.
Lan kuru yemiş yiyordum var ya, ananı avradını
Kata ne yapıyor lan? Kanka şu kataya bak
Beyler kata
s**eyim.
kataya.
kata kata kata.
Oyunu tutardım yoksa.
Lan.
Tamam tamam katı saldı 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 saldı.
<laughs> Oğlum dilenmek keyifli lan.
He. Ben seviyorum oğlum.
Ve base'de duruyorsun, dileniyorsun, ne güzel. Ama baron gidecek şimdi, dilenemeyeceğiz galiba.
Aynen. Bu base'i bırakıp çıkma.
Adamlar bir de Nexus'a tıklasa kazanıyorlar sanki ya.
Biz gidek, biz gidek.
Adamlar böyle B D yapmasınlar, öyle kaybetmeyelim yeter ya.
Bir anda biz mi girsek barona ya?
Abi şuraya vision.
Kanka şu malın hareketlere bir bak, şu öldü baron öldü.
Aha.
Bak bak
Lux öl.
Beyler bir anda barona girip fight mı
set set.
Aha.
sonra? Aha set set set.
Ben Ezreal arkada biraz.
Çok güzel. Barona dön bir anda.
Ace yok, Ace yok.
Ezreal'ın flash'ı yok.
Flash.
Barona dön, barona dön, barona dön. Gel yüzde elli elli gideceğiz Mert.
Adamlar midden yarmasın kanka.
Girmeyelim yüzde elli elli.
Mert Mert. Gel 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 gel
Gel.
Mert ölüyor, Mert ölüyor.
gel gel.
Kanka go go, ben çok vuruyorum, çok vuruyorum go.
Gel, gel Mert. Birazcık taşaktırma, güven kardeşim. Dört oyundur bir tane smite atamadım barona. Gel bu sefer atacağım dedi, at bunu smite'ı ya.
Oğlum smite yok. Yok yok smite yok ama.
Hızlı hızlı.
Gel gel gel. Gir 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 gir. Bak sana benim, bak sana.
Açılmıyor Jarvan.
Kataya kata kata kata.
Kata Estan. Kata öldü. Jarvan, Jarvan, Jarvan. Jarvan.
Vur ona da.
Ah be.
Helal işte bunu. Bak Ezreal'a insek.
Ben öldüm ama.
Hadi Kaan vur
Tamam.
Flash'ı yok.
yelpazeyi anasının amına onun.
Flash'ı yok.
Vur yelpazeyi. Yelpaze. İndir yelpazeyi.
Helal
Nice. Mid'den
İşte bu be.
aslanlarıma.
bitiremeyiz.
Ne oldu lan?
Drake'e gidelim. Dördüncü Drake'i almasınlar. Gelsenize.
Tamam.
Aynen.
Sen al, sen al onu, biz pushlayacak.
Sen al bence, biz mid'den kule falan alalım aynen.
Shot call yaptım.
Smite, benim smite'ım yok. Set gelip beni öldürüp alırsa bir şey yapamam ama.
Şao.
Tamam deniyorum.
Kanka set bir anda sizi tutmayı bırakıp Mert'i kesmeye gidecek.
Hı hı.
Tamam temiz temiz temiz.
Aynen okey bu ya.
Kaan G lazım sanki ya.
Alayım mı tak diye alabiliyorum şu an.
Bence al.
Oğlum fena comeback atıyoruz lan, hadi lan.
Gidiyorum. Beyler hadi hadi.
Dilenmeye devam, dilenmeye devam.
Oha dört yüz yedi var bende.
Ha, al al pardon.
Kanka hadi ya sen o boyuttan daha bitmiş senin oyun. Dakika elli altı falan yani.
<laughs>
Ben öyle söyleyeyim. İlk defa mı Twitch oynuyorsun kanka?
Allah kurtarsın. <chuckles> Yo.
Buraya bir Isaac Vayne'i olacaktı var ya. Ananı avradını Koreli Vayne'i.
Oğlum bu oyunda çok iyi gidecekti ki. Dakika birde red buff'la geldi. Ben ne yapayım? Geri kaldık. Sonra üstüne biraz daha şey olunca.
Dakika bize red buff mı geldi?
Jarvan Marvan geldi kanka. iki level'da red buff'la geldi.
Dakika birde nasıl red buff'la geldi lan?
Yani birde değil işte.
Beyler Last Dance hazır
iki level'da oğlum işte.
Kaybettiler ya.
mısınız?
Hazırız kanka.
Hazırız.
Ya bırak şuradan geçsinler, bir ulti atayım.
Hadi gel mide gel. Mide gel Last Dance kanka.
Bekleyelim. Adamlar gelsin kanka bu arada bence.
Ya ne adamları gelsin gel biz gidelim.
Biz mi gidelim?
Yürü yürü biz gidelim.
Dur dur red alayım. Bari belki işe
Last Dance yapacağız.
Aynen.
Bizim bot pushluyor.
Bekle bekle bekle.
Ondan biz gidiyoruz gel. Adamlara hava aldırmayı.
Sakin sakin.
Aa, Lux, Lux yakalandı.
<laughs>
Yürüyemiyoruz biz.
Oo, oo, durun oğlum siz çok fena girdiniz.
Yavaş yavaş yavaş. Isaac yok.
Gel zaten biz ikimiz de oynuyoruz oyunu.
Şimdi.
Geldim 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 arkadan dolaşıyorum.
Sıkıntı yok yani. Gelmeseniz de olur.
Yaşıyorum.
Kanka kapı. Slowlarım bence.
Güzel bu arada. Güzel güzel güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Aa go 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 öldü öldü. Helal oğlum.
Devam devam. Oyunu bitiriyoruz. Mert gel.
Ben seti tutuyorum burada.
Ah be, Mert'te şey yokmuş. Beyler bana bakın.
Ben Isaac'i
Veya kataya dikkat edin. Kataya bak bak bak
Ananı
Kuleye vursanıza biraz.
helal oğlum.
s**eyim. E'nin klaslığına bak.
Öldü bu.
Ben de öldüm ama kesin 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 kesin.
Bak E'ye bak. Ah be.
A
Öldü öldü Lux herhalde.
Lux ölmedi. Helal.
Helal oğlum.
G var, G var, G var.
Lux bileniyor, Lux bileniyor bak.
Beni buradan çıkartın. Öldür onu da Kaan.
Lux aldım. Oyunu bitirin, oyunu bitir, oyunu
Tamam.
Kanka yürüyemiyorum
bitir, oyunu.
Oyunu bitir.
ben, yürüyemiyorum hiç.
Vur, çıkabileceğim mi kanka?
Ananın minyonunu s**eyim.
Yapma.
Bot kule bot kule bot kule. Alınabilir mi?
Alır alırsınız.
Bu adam hepimizi keser bu Ezreal bu arada.
Gerçi yok alamazsınız.
Aynen.
E atarsa bir anda girsene ya.
Kanka stun var mı onu? Ay.
Oha. Tamam, bottan kule aldık sadece o.
Bir iyi.
Adamlar Baron Vision alıyor galiba.
Aynen.
Beyler adamlar mount'unu alsın
Kata aşağıda aslında.
Aa bak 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 şunlara bak.
istemezsiniz.
Katabot da.
Bak buraya, bak buraya, bak buraya, bak buraya.
Eksiyiz. Kaan yok ya. Kaan çok güçlü şu an.
Kata da yok, kata da yok, kata da yok, kata da yok. Geliyorum ben de.
Bu kadar da.
Dikkat et sete.
Arkaladım, arkaladım.
Kanka. Lan bunlara burada.
Ezreal'ı öldürdüm, Ezreal'ı öldürdüm, Ezreal'ı öldürdüm. Of çok
Jarvan beni sikti.
Set öldü, set öldü.
Kaan.
iyi kazandık ya.
Tamam.
Onu da öldür.
Ölmedi.
Helal lan size. Helal oğlum.
Aslanlarım.
Helal be oğlum.
Lan bu kim?
Kata kata kata.
Dikkat kata.
Tam tutamazlar lan.
Bitti bitti. Bitti gel.
Mert ölmesin.
Benim lifesteal'e ihtiyacım var. Şurada bir lifesteal yapıp geleceğim.
Bence midden gel kanka, ne lifesteal.
Bitti bitti kanka. Ya ya bırak ne yapıyorsan yap kanka. Gelmesen ne olur.
Oğlum emin misiniz bittiğine? Tamam hadi devam edelim.
Ya bitti gel gel. Bitti bitti oyun. Bir dahaki wave.
Gitmeyebilir ama bilmiyorum.
Bir dahaki wave bitti beyler.
Burada lifesteal var. Bıraksana bana biraz minyonları.
Mert.
Tamam kulelere yapıştır kanka.
Mert ultin var. Bak katamata atlarsa.
Kanka şu kataya flash W. Bak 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 bak.
Tamam
Kanka kuleye
Tamam
tamam tamam gitme gitme.
vurmazsanız
Tamam
kuleye vur vur vur
oyun
tamam tamam.
Güzel
bitmez ama
vur vur kuleye vur vur.
güzel güzel güzel.
söyleyeyim size.
Güzel. Mert şunu ağzına vur tekme bir tane. Ha şöyle.
Helal. Bitir oyunu bitir bitir bitir.
Uğur'a bak Uğur'a.
Oyna vur oyna vur oyna vuruyorum.
Vur vur vur.
Ben
Oy.
Oğlum bu oyunu nasıl kazandık
Kaan'lık yapıyorum.
Efsane comeback.
lan?
Dilenci gibi.
Helal beyler be.
Bu oyunu nasıl kazandık?
Nexus'tan oyun çevirdik ya.
Fenaydı bu oyun. Rogo taşıdı. <laughs> Rogo'nun Brand can yaktı.
Herkes iyi oynadı ya bizde late game'de. Tebrik ediyorum beyler herkese.
Le Lane'lerden çıkınca düzgün oynadık ya. Laning bitince.
Çok az puan geldi ya. Niye böyle oldu? on yedi geldi. otuz geliyordu ne güzel başta.
Karşıdaki elo düşüktü aslında Uğur'un dediği gibi ondan olmasın?
Biz de düşüktük ama.
Kaç gelmiş?
on yedi geldi.